Ama beni aramadılar. Ve ekonomi dedik. Ekonomiden yine bir haber. Avrasya Tüneli çok konuşuluyor. Çünkü cebimizden para çıkıyor. Zararı da büyük oluyor.
Avrasya Tüneli'nde ilginç olan nokta şu. Sadece 3 ayda 220 milyon lira civarında bir para ediyor.
Avrasya Tüneli'nin bir an evvel millet lehine bu sözleşmeyi feshetmelidir.
3 yılda ödenen rakam ortada. Geçtiğimiz 3 ayın faturası da belli uzmanlara göre. Salgında sokağa ve trafiğe çıkış azaldı. Avrasya Tüneli sakin. 2017, 2018 ve 2019 yılları için Avrasya Tüneli'ni işleten şirkete geçiş garantisi olarak 470 milyon lira ödenmişti hazineden. İYİ Parti Yerel Yönetim Başkan Danışmanı ve İBB Trafik Ulaşım Komisyonu üyesi Doktor Suat Sarı 2020'de şirkete en az 400 milyon lira araç geçiş garantisi ödemesi yapılacağını savundu. Karar Gazetesi yazarı İbrahim Kahveci'nin hesabı da aynı.
23 liradan 36 liraya çıktı. Bu fiyat artışından dolayı zaten geçişlerde azaldığı için sadece bu yıl Avrasya Tüneli hazine garantisinin %50'sini doldurabilecek gözüküyor. Bu da yaklaşık olarak 400-450 milyon lira civarında bir paranın ödenmesi söz konusu.
Tüneli yapan şirkete yıllık 26,5 milyon araç geçiş garantisi verildi. Geçmeyen aracın ücreti hazineden ödeniyor.
Bu değer bu ülkenin araçlarının ödeyeceği bir geçiş ücreti değildir. Devlet bu sebeple 2040 yılına kadar 535 milyon dolar para ödemek zorunda kalacaktır.
Avrasya Tüneli girişinde yazdığı gibi salgın sürecinde hayat eve sığar, evde kal. Ama evde kalmanın maliyeti yine tünel üzerinden de hazineye yüklendi. Hem de geçtiğimiz yıllara göre 3 kat arttı bu yük. Yap işlet devret modeliyle yapılan birçok projede olduğu gibi yap bölümünde evet hazineden para çıkmıyor ama devret bölümüne gelene kadar işletme bölümünde de yine bazı maliyet kalemleri var. Onlardan biri de döviz kuru. Doların seyri ortada. Önümüzdeki süreçte bir de geçişlere zam beklentisi var.
Önümüzdeki yıl dolar kurunun daha fazla çıkmamasını varsayarak, yani dolar TL kurunun 7.15 lira olduğunu varsayarsak, önümüzdeki yıl Avrasya Tüneli 36.40 liradan 43.50 liraya yükselecek geçiş fiyatı. Bu ne demek? Bugün ayda 25 gün olarak karşılıklı geçiş yapan bir otomobil sahibi Avrasya Tüneli'ne yaklaşık olarak 1820 lira ödüyor. Bu ücret 2160 liraya yükselecek.
Kamu özel işbirliği kapsamında yapılan sözleşmelerde hazine tek başına söz sahibi değil, hatta uluslararası yükümlülük var. Ödeme uyuşmazlığı durumunda özel şirket alacağını Londra Tahkim Mahkemesi'ne götürebiliyor. Yani ödeme yükümlülüğü devam ediyor.
Pandemi sebebini de göz önüne alarak şirketle oturup ödemelerini üstlenmesi ve millet lehine bu sözleşmeyi feshetmelidir.